Geçtiğimiz günlerde asgari ücret açıklandı. yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklanan asgari ücret ilk defa açıklandığı anda açlık sınırının altında bir ücret olarak açıklanmış oldu. Açlık sınırı otuz bin liranın üzerinde, asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Ülke genelinde, Türkiye genelinde seksen metrekare bir dairenin aylık kirasının on sekiz bin lira olduğunu araştırmalar ortaya koyuyorlar. Yani on sekiz bin lira bir eve kira verdikten sonra yirmi sekiz bin yetmiş beş lirayla, yani elinde kalan on bin lirayla bu insanlar ne yapacak? Bir eve kira ödemese bile almış olduğu yirmi sekiz bin yetmiş beş liradan gıda harcamasına ayırabileceği aylık sekiz bin lira, günlük iki yüz altmış yedi lira, kişi başına bir öğünde yirmi iki lira düşüyor değerli kardeşler. dört kişilik bir asgari ücretle geçinen ailenin bir öğünde kişi başına beslenme için harcayabileceği para yirmi iki liradır. Bununla bir simidin bile alınabilmesi mümkün değil. Asgari ücretlinin çocuklarının eğitimi için ayırabildiği bütçe ise neredeyse yok denecek kadar azdır. Yapılan çalışmalar asgari ücretlinin gıda gibi, barınma gibi diğer ihtiyaçlarından sonra çocuğunun eğitimine harcayabileceği paranın ayda altmış yedi lira olduğunu ortaya koyuyor. Ayda altmış yedi lirayla çocuğuna bir kalemle bir silgiyi ancak alabilecek durumdadır. Kırtasiye masraflarını bile karşılayabilmesi mümkün değil.